Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün işte görüyorsunuz Messi'nin temasını, çünkü Messi paketi almıştık. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle yaklaşık otuz tane kadro gelmiş. dört bin ve üzeri. Gönül koymak yok. Hepsine bakamayız. dört bin ve üzeri olan kadroları burada birlikte kontrol edeceğiz. Kullanıcı profilimi göstereyim. Çünkü sahip kimliğin ne abi diye çok fazla yazan oluyor. Ee, en azından göstermiş olayım. Eğer burada görünüyorsa tabii ki. Burada herhangi bir şey görünmüyor. Yanlış bir şeye mi bastım bilmiyorum. Kayıt, sahip araması bu da değil. Benim ama kim görünmüyor. Ekstralardan bilmem neler. Hesap bilgileri diyeyim buradan. Evet, göremedim. Nereden görüldüğünü yazabilirsiniz bana. otuz kişi göndermiş. otuz kişi arasında dört bin ve üzeri kadrolara bakacağız. S Y L Y S dört bin yedi yüz otuz altı takım gücü var. Kayıtlar diyoruz. Bakalım iki bin yüz iki maç yapmış kardeşimiz. Ana takım diyoruz. Takımını kontrol ettiğimizde şu anda Mbappe, Ronaldo, Felix bunların hepsinin hormonlarını çıkarmış bile bu yıl. Daha dur, oyun çıkalı ne kadar oldu be kardeşim? Daha ne kadar oldu? Kevin De Bruyne, De Jong, Ronaldinho, bir tane efsanesi varmış. Güzel kadro, tebrik ederiz. Şimdiden böyle olması çok iyi. Hemen gelelim kardeşimize. Droid Cat, Cat okuyamadım. Ee, burada sadece Messi e, hormonlu değil. Geri kalan bütün oyuncularını hormonlu yapmış. İleride Mbappe, Sancho ve Cristiano Ronaldo'su var. Gerçekten keyifli bir kadro. Gerçekten heyecan verici bir kadro. Barış kardeşim ismini okuyorum. Ömer Seven bir, e, dört binin altında olduğu için kadrolu göstermeyeceğim. Bir de güçsüz kadroları sizler için daha sonra bir video yaparım. Ne olur gönül koymayın bana. Sizleri de çok seviyorum. Ahmet Yağız'ın kadrosuna bakacağız. Haaland'ı görüyorsunuz ileride. Sağ tarafta Lionel Messi, solda Mbappe'nin olduğunu görüyorsunuz. Orta sahada, sağda sanırım Wijnaldum'u, e, Pjanic ve Frank Lampard'ı görüyoruz. Stoperlerde de Maldini var. İyi bir stoperdir. Bir de ikonu yani. Daha ne olsun. Aşağı doğru iniyoruz. Galata City, e, Ramiz Baba, Teoman Budak, Ramiz. Bu hep bütün kardeşlerimize sonsuz teşekkürler kadro gönderdikleri için. Ama üç dört binin altında olduğu için Mustafa Çakıcı'ya bakacağız. Mustafa Çakıcı'nın bir tane ikonu var. Tam da göbeğe koymuş. Lionel Messi'nin çaprazında e, Foden olabilir mi sağ taraftaki Beckham'ın sağındaki? Solundaki De Jong ama sağındaki Foden olabilir. Yorumlara lütfen yazmanızı rica ediyorum. Bu arada lütfen sizlerin takım gücü kaç? Yorumlara lütfen gömçürün ve süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Ne kadar fazla beğeni, ne kadar fazla ilgi daha fazla kadronuzu göstereceğimiz anlamına gelir. Mustafa kardeşim kadron çok iyiydi. Emirhan'a teşekkürler. beş gol, beş gole teşekkürler. Telman'a bakıyoruz. dört bin iki yüz elli dokuz takım gücü var. Hemen şöyle bir kontrol edelim. dört bir üç iki sanırım bu taktik. Ryan Giggs ve Puyol'u e, ikon ve birçok oyuncuyu da efsane olarak görüyorsunuz. Zaniolo ve Mbappe de hormonlu kart şeklinde. Bu da çok iyi bir kadro. Benim de kadrom efsanelerle dolu. O yüzden efsane kadrolar tabii bir önceki yıldan direkt aktarıldığı için böyle bir artısı oluyor. Ahmet Raşit. Hemen kontrol edelim kardeşimizin kadrosunu. Ana takım diyoruz. Ronaldinho'yu yüzlük gördük orada. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Yüzlük Ronaldinho'yu gördük. Stoperdeki bu adam kim ya? Barcelona'da kim var arkadaşlar? Bar Tabii Barcelona. Beckenbauer değil değil mi o? Lütfen yorumlara onu da yazın. Onu da çıkaramadım. O stoper Beckenbauer değil. O Bayern Münih'teydi. Kim? Campbell değildir. Bu kadar beyaz değil. Bulamadım bunu ya. Vallahi bulamadım yani. Kim olduğunu lütfen yazın. Şimdi Berat Bardakçı hemen kontrol edelim. Bu arada e, bu kadrosunu, oha, bu kadrosunu bir saniye, bu nasıl peki dört bin elli beş oluyor takım gücü? Yedekler mi güçsüz acaba? Şuradan basabiliyor. Yedekler güçsüz diye mi? Bütün kadro efsane ve ikonlardan dolu bir kadro. Muhteşem bir kadro. Hakikaten şu an inanılmaz kıskandım Berat Bardakçı'yı. Büyük ihtimal para yatırmış sanırım oyuna. Bu arada kimin kadrosunu açtık bir bakalım. Burak'tan önce evet Mehmetcan vardı. Haksızlık olmasın. Şöyle Mehmetcan'ı da bir kontrol edelim arkadaşlar. Mehmetcan'ın da Maradona'sı var orta sahada. Beckenbauer'ı var. Onun dışındaki bütün kartları gri olsa da hemen hemen hepsi sanırım full. Çünkü takım gücü yüksek görünüyor. Ee, Burak Tüfekçi, daha önce onun da kadrosuna bakmıştık. Bir inceleyelim tekrardan. O da devasa bir kadroya sahip. Maldini, Puyol, Rijkaard, Gullit, Messi, Iniesta ve Van Basten, bunların hepsi ikon ve gerçekten de iyi bir kadroya sahip. Diziliş anlamında iyi midir bilmiyorum ama bu kadro gerçekten çok iyi ve çok heyecan verici görünüyor. Onun dışında Bilal Demir dört bin beş yüz on, hemen kontrol edelim. İki tane ikon var. Evet, bu stoper burada da var. Bunu bulamazsam çatlarım arkadaşlar. Lütfen yorumlara yazın. Ronaldinho'yu da görüyoruz. Barcelona'da kim vardı? Vallahi PES Master'a gireceğim ya. Bu kadro da çok güzel. Bilal Demir kardeşimize teşekkürler. M R T'ye çok sağ ol. Yusuf Bayır sağ ol kardeşim kadronu attığın için. Ama dört binin altındaki kadroları bu videoda incelemiyorum. Lütfen gönül koymayın kardeşlerim. Kante orta sahada, stoper Wijnaldum, kalede Oliver Kahn var. Lanet olsa Oliver Kahn. Gerçi mobilde biraz daha iyi bu kaleciler ama bir de Lewandowski, güzel bir kadro, dört bin beş yüzlük gücü var. Bence iş yapabilecek kadrolardan biri diye düşünüyorum. Y C C. Hemen kontrol ediyoruz Y C C'yi. Kadrosuna bir bakalım. üç tane. Oo, işte Beckenbauer bu. Dost'taki Beckenbauer aynen.
E, Petit yanındaki Fernando Torres, Kante var orta sahada. Geri kalan Koulibaly, Barrios e, sağ bek. Va- Van Dijk, Robertson. Forvet'te zaten bilindik isimler var. Kalede de Peter Cech var. Bu arada Peter Cech eğer e, özellikle ikon olarak gelirse PlayStation dörde kesinlikle almamız, almayı istediğimiz oyunculardan bir tanesi kaleye. Çünkü uzun boylu bir oyuncu, iyi bir kaleci, uzun boylu kaleciler çok iyi oluyor. Hemen bakalım. Bir Maradona görüyoruz. Campbell. Evet, Campbell siyahi oyuncu. Beckenbauer yanında defans hattını çok güçlendirmiş. Önlerinde Pjanic, De Jong. Onların önünde e, David Silva var. Felix, Messi, sağ bekte Carvajal. Sol bekteki oyuncuyu e, Renan Lodin olabilir mi o? Bir yorumlara onu da yazın. Onu da bulamadım kim olduğunu. Türk gücü diye. Gurt Adam'a teşekkürler. Berat'ı da hemen bakalım. dört bin takım gücü var. Şöyle bir ana takım diyoruz. Ve evet, Ronaldinho Nedved'i ortaya koymuş. Roberto Carlos ki PlayStation dörtteki versiyonuna çok istiyorum Roberto Carlos'u. Casillas bizim kalemizde geçtiğimiz yıl efsane Casillas vardı. Mobilde çok memnundum. İkonunu düşünemiyorum bile. Kesinlikle çok iş yapacaktır. Berat'ın kadrosu da çok güzel. Onun dışında Eren'e çok teşekkürler. Ee, Kan Tiki Taka. Bir kontrol edelim hemen kardeşimizi. Ana takım diyoruz. Ve baktığımızda Del Piero çirkin bir şekilde dilini çıkarmışsın Del Piero. Yakışmıyor sana. Kalede Casillas, e, Rummenigge var solda. Sağda Ronaldo, ikisini de gizli forvet olarak kullanıyor. Gizli olmasına rağmen gördüm ama <laughs> diyoruz ve kardeşimizi Kaan Tiki Taka'yı tebrik ediyoruz. Kaan Sarıbaş, bu kardeşimiz de sanki daha önce bir kadro göndermişti bizlere diye hatırlıyorum ama. E, Van Basten ve Rummenigge, e, geride Rijkaard var. Onun arkasında da Maldini, Ansu Fati'yi çıkarmış. doksan dört overall yapmış. E, Sadio Mane var. Güzel kart. Arnold'u koymuş sağ beke. Bana göre iyi bir kadro. Asla hafife alınmayacak bir kadro. Yeg'e bakacağız hemen. Yek'te kim var? Yeni Malatya Spor olarak kendi ismini yapmış. Scholes, Maldini ve Casillas'ı ikon olarak görüyoruz. Kardeşimizi tebrik ediyoruz. İkon kadro ve son kadro gariban adam. dört bin altı yüz takım gücü olan bir gariban adam olamaz kardeşim. Baktığımızda Deco, e, O S D, Beckham, Beckenbauer, onun yanında Lenglet, Arnold, e, Koke sanıyorum. Koke ya da e, Saulo ama Koke olabilir. Kevin De Bruyne, Lewandowski, Harry Kane, e, Davis de sol bekte, kalede de David De Gea var. E, güzel bir kadro. Bugünkü kadro incelememiz bu şekildeydi. Açık söyleyeyim size, ya sahip kimliği nereden bakılıyor bilemedim. Yoksa oraya gönderin diyecektim sizlere ama maalesef bilemedim. Hesap bilgilerinden falan kullanıcı profili bulamadım bir türlü yani. O yüzden kusuruma bakmayın. Nerede görünüyor bilmiyorum ama e, Şöyle bir kulüp evinden falan egzersiz, takım yönetimi. Şurada takımın isminden bilmiyorum bulabilir misiniz? Takım ismi de yazmıyor. Böyle saçma sapan bir şey işte. Bu arada Salih biliyordu benim ee, takım ismimi. Salih videoyu izlediyse yorumlara yazsın. En azından onu sabitleriz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kadrolarınızı gönderin. Bu kadroları sileceğim şimdi gösterdiğim için. Lütfen kadroya atanlar tekrardan atmasın. Takımlarında çok büyük bir ekstra böyle bir güncelleme ya da çok daha fazla böyle iyileşmediği sürece. Ayrıyetten bir de e, bir ara isteyeceğim üç dört bin takım gücünün altındaki kadroları birlikte kontrol edelim. Sonuçta onlar da bizim kardeşimiz. Herkes oyuna para verip ya da çok oynayıp kadrosunu güçlendirecek diye bir şey yok. En azından onlarınki de ekranda görünmüş olur. Biz de mutlu oluruz. Onlar da mutlu olur kardeşlerimiz. İyi ki varsınız. Aynı zamanda oyuna para yatıranlar varsa bana ulaşsın. Ee, hani ne kadar paralara ne kadar kadrolar oluşabiliyor açıkçası çok merak ediyorum. Bununla ilgili e, detaylı bilgiyi de bana verirlerse çok mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like'ınızı umarım atmışsınızdır. Mobil videoların devamı için like'ınız çok çok önemli. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.